Muratpaşa, Antalya'nın merkez ilçelerinden biridir. Modern şehir, antik yerleşmenin üzerine kurulduğundan Muratpaşa'da antik çağ kalıntılarına çok az rastlanmaktadır. Görülebilen kalıntıların ilki eski liman olarak nitelenen liman mendireğinin bir kısmı ve limanı çevreleyen surdur. Surların park dışındaki kısmında restorasyonu yapılan Hadrian Kapısı, Antalya'nın en güzel antik eserlerinden biridir. Surlar dışında Kazım Özalp Caddesi üzerinde bulunan Muratpaşa Camii, ilçeye adını veren camidir. İlçede bulunan yöresel evlerin karakteristik yapıları, Antalya'nın sadece mimari tarihi hakkında fikir vermekle kalmaz. Aynı zamanda bölgedeki yaşam tarzını, gelenek ve görenekleri en iyi şekilde yansıtır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Antalya İç Limanı ve Kale İçi semti, özgün dokusu nedeniyle sit bölgesi olarak koruma altına alınmıştır. Antalya'nın ilk Türk yapısı olan Yivli Minare, merkezde liman yakınlarında bulunmaktadır. Roma ve Bizans'ın mirası Selçuklu, Osmanlı ve günümüz örnekleriyle zenginleşen Muratpaşa'nın görülmeye değer başka eserleri ise Kesik Minare, Hıdırlık Kulesi ve kalenin burçlarına yükselen Saat Kulesi'dir. Bölgede bulunan bir doğa harikası ise içinde muhteşem bir mağara barındıran Düden Şelalesi'dir. Dünyanın dört bir yanından Düden Şelalesi'ni görmek için turistler akın akın Antalya'ya gelmektedir. Düden Şelalesi'nin suyu geçtiği her yere hayat vermektedir. Tarihte serin bir yolculuk yapmak isteyen misafirlerini ağırlayan Antalya Müzesi'ni gezerken, sanki tarihte çağlar arasında geçiş yapıyormuş gibi mistik bir hava sarar ruhunuzu. Gecelerde ise kendinizi ay ışığının ahengine bırakın. Antalya'nın yeni kurulan ilçesi Aksu'nun en eski ve tarihi yapısı Perge'dir. Milattan önce on üçüncü yüzyılda kurulmuş olan Perge, Antalya yöresinde en çok ziyaret edilen antik kentlerdendir. Özellikle Hristiyanlar tarafından inanç turizmi kapsamında ziyaret edilen Perge Antik Kenti'nin bin beş yüz kişilik tiyatrosu, on iki bin kişilik stadyumu, kapıları, agorası, Nimfaemu'yu, sütunlu caddeleri, mezarlığı, bazilikası ve akropolü görülmeye değer yerlerindendir. on sekiz metre yüksekten dökülen Kurşunlu Şelalesi, içerisinde bulunan gezi yolu ve piknik alanıyla ilçede yaşayanların ve turistlerin sıkça ziyaret ettikleri bir milli parktır.
Fıstık çamı ormanıyla çevrili kıyı şeridi boyunca kurulmuş olan Kundu, otelleriyle önemli bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Gerek sahilinin güzelliği, gerek bulunan otellerin hizmet kalitesi bölgeye çok miktarda turistin gelmesini sağlamaktadır. Yaklaşık yirmi adet beş yıldızlı otelin bulunduğu bölge, Antalya'ya gelen turistlerin büyük çoğunluğuna ev sahipliği yapmaktadır. Antalya'ya ulaşmaksa yaşadığınız şehirde bir semtten diğerine ulaşmak kadar kolay. Antalya Havalimanı, özellikle yaz aylarında Türkiye'nin güney sahillerine gelen milyonlarca yerli ve yabancı turisti konforuyla kendine hayran bırakmakta. Döşemealtı turistik altyapısıyla dikkat çeken bir ilçedir. Döşemealtı'nın simgelerinden Termessos Antik Kenti, Helenistik devir suruyla başlar ve Güllük Dağı'nın zirvesine kadar devam eder. Şehre tırmanan patika takip edildiğinde sağ yanda İmparator Hadrian devrinde yapılmış İyon düzenindeki tapınağın basamak ve anıtsal girişine rastlanır. Birinci katı ayakta kalmış cimnazyum, agora, meclis binası ve tiyatro görülebilecek yerlerdendir. İlçedeki tarihi Kırkgöz Hanı, Antalya'ya otuz kilometre mesafede bulunmaktadır. Görkemli yapısıyla birçok turistin ilgisini çeken bu han, yüzyıllarca tarih sahnesinde kalmayı başarmış ancak birkaç kez onarımdan geçmiştir. Adını aldığı Döşemealtı Antik Yolu'nun alt kısmındaki ovada bulunan yerleşim yerleriyle birlikte o bölgeye verilen isimle anılan ilçenin Antalya merkeze uzaklığı yaklaşık on beş kilometredir. Karain Mağarası'nın Roma ve Bizans dönemlerinde bir tapınak olarak kullanıldığı mağara duvarlarındaki adak kitabeleri ve nişlerden kolayca anlaşılmaktadır. Kocain Mağarası, içinde bulunan dev sarkıt likitler ve kar beyazı oluşumlarıyla bir doğa harikasıdır. Ayrıca yörenin kök boyasıyla yapılan döşeme altı halıları kendiniz ve sevdikleriniz için çok güzel birer hediye olacaktır. Sözlük anlamı deniz kıyısında kayalık alan ve gelinlerin başlarına taktıkları taç anlamına gelir Kepez. İlçede hayvanat bahçesiyle piknik ve mesire alanları bulunmaktadır. Kepez üstünde Türkiye'nin en büyük ikinci Atatürk maskı bulunur.
Konyaaltı, aynı adı taşıyan plajlarıyla ünlü bir ilçedir. Plajlarında güneşlenmenin ayrıcalığını sizler de yaşayacaksınız. Antalya Kemer yolu üzerinde bulunan bu güzel ilçe, yılın neredeyse her mevsimi turistlerin ilgi odağı halindedir. Suların kaydıraklarla eşsiz dansını sergilediği Aqualand, misafirlerini eğlenceli su oyunlarıyla ağırlamakta. Ayrıca yunus balıklarının sizleri şaşırtacağından da eminiz. Mavi patiskadan sular üzerine iğneyle iliştirilmiş oya gibi yatlar, gemiler. Geriden bakıldığında gökyüzünün gündüz yıldızları gibi liman ve marinalara demir atmışlar. Yine Konyaaltı'nın sembollerinden biri olan Mini City, dünyadaki on sekiz minyatür parktan biri. Sahilde elli beş bin metrekare alan üzerine kurulu Mini City'de her biri orijinalinin yirmi beşte biri oranında küçültülmüş seksen dört adet kültür mirası eserin minyatürü bulunuyor. Dört mevsimin bir arada yaşandığı kent Antalya. Toroslara yaslanan saklı kentte bembeyaz karlar üzerinde kayak yaparken elli dakika sonra Akdeniz'in muhteşem maviliğinde kulaç atabilirsiniz.